Hey arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hayatta kalmaya devam ediyoruz. En son gemiye baskın yapmıştık. Ne olmuştu? Su gemiye geçirmiştik. Bu ilk videodaydı. Şimdi bu gemiye geçiriyorduk. Yakalanmıştık, yapamamıştık. Şimdi sıra bu gemide. Yapabileceğimi düşünüyor muyum? Düşünüyorum. O yüzden sıra bunda. Bunu da hemen ele geçireceğiz. Şimdi ben buraya kendimi gömdüm. Of, of. Benim şu tarafa doğru ilerlemem lazım. Ama güvenli bir şekilde. Gördüler. Öne blok koy. Öne öne. Heh, burası iyi. Burası ne bu? Tamam, iyi iyi. A, E. Şuraya blok koy. Buraya da E. Heh, şu karşıya. Bunu kırdığım an yeni blok koymam lazım. Ha, zaten varmış. E. Kır. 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 Yandan çıktım. Oha. Bakma bana abi. Hemen buraya bir tane crafting yapacağım. Hayatta. Şuraya koy. Ne yapacağım? Bir tane demir şey yapacağım. Bu zaten işime yarayacak. O yüzden. Çubuk yok mu? Gerçekten mi? Bir tane yap hemen ya. Çubuk. Balta koy 3 tane ya. Tamam, artık bu baltaya ihtiyacımız yok. Atarım. Attım. Tamam, neyse. Şimdi benim bunu öldürmem lazım da beni görmedi ya ki. Ay suyu attım. Almam lazım o suyu. Ben bunu buradan öldürürüm bu arada. Ben artık çıkıyorum yavaş yavaş. Oh GG. Time. Set day. Oh. Yeniden oha, şimdi oraya gideceğiz. Öne doğru blok koy. Üstüm mü kır? Üstüm kapı. Selamünaleyküm. Ya ben de seni şöyle öldürmek istiyorum. Ne hayır mı diyorsun? Ama öldürdüm. Artık yani çıkıp çıkıp yavaş yavaş öldürüp öldürüp içeri giriyorum. Çık. Yanına git öldür. Bıçak sapa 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 öldür. Sapa sapa öldür. Yani şu an artık bu yerdeyim. Sandıklara bak. Hayır. Os. Bu ne lan?
Önüme çıktı, korktum. Silver Fish'in suda ne işi var? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Su koy çık sen. Silver Fish'i boş ver, çık. Çıkamadım, çıktım. Arkana bak, arkana, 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 arkana. O yine ondan geldi. Bye bye bye. Hayır abi, hocam. Ya ölmüş zombi boğulmuş geliyor Trident'i. Yuh. Oğlum yuh yuh. Fake. Bunu benim öldürmem lazım. Öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm. Eşya gitmesin ya. Neyse yana doğru yüzeyim en azından sadece. Kos. Aa öldüm. Ya keşke kayıt etseydim. Şimdi ben sizin onun bir şey neyse. Bu sana da nerede ha? Şurada. Biz şuradaydık. Şu an donmasa bile iyi olacak. Aa, Ghost Shape. Arkadaşlar bu çok iyi bir şey. Bu bir canavara vurana kadar sizi ölümsüz yapıyor. Oğlum bu suya ne olmuş? Ben o suya gitmeyeyim ya. Oğlum bu su kanlanmış mı? Kanlı gör artık. İyi, ben o suya gitmem. Suyda bizim de seyyar vardı işte. Biz hemen de gidiyoruz. Ne? Oha. Orası neresi? Burası neresi? Biraz blok toplamam lazım. Ama ilk o adaya vurmam lazım. Usan ada. Öldürmeye ısınlanabiliyorum ki. Niye böyle derde geliyorum ki ben? Peki oyun bir düzelsin. Yemek yiyip hemen oraya ısınacağım. Çünkü ısınabiliyoruz. Şeyimiz var. CTRB, teleport, CTRB. Hadi donma artık. Usana'da değil de en son öldürmesi. Tamam tamam. En son burada yapamamıştık. Ölmüştük. İçeriden iskeletler doğuyordu. Büyük ihtimal şeyi var, spamlar. Onun için şurayı kapatmam lazım. Bu yolun var mı? Yok. Aynen spamlar dediğim gibi. Aşağıya gitmiyoruz. Çok fazla canavar var. Şimdi benim o tarafa gitmem lazım. Ama imkanı yok ki. Ben bir de su sandığa bir bakayım. Güzel bir şey yok. Suna bakayım. Bundan da güzel bir şey yok. Ben boş boşuna. Peki bak buradan canavarlar çıkıp çıkıp duruyor.
Oha. Oradan o kadar. Bekle ya, ben senin merdivenini kırarsam ne olacak? Kafasına sığır bir şey kırmış. Aa, oradan artık çıkamaz biraz. Ha, hediye çıktı. Bunu mu hediye? Sinan koş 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 sakan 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 shift. Kost vur. Oha, burada abi çok güçlü bir şey var. O ne ya? Ya iki yerden de saldırıyor ya. Sinan su sandıklarına bakayım. Çöp çöp. Niye? Abi yaklaştırmıyorsunuz ki adamı siz. Dondum. Dur, arkadan saldırı yapsasam? Belki arkadan saldırı. Ya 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 ve selam ve su. Bunlar ne oğlum? Yardım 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 yardım, su koydum su koydum, sık sık sık, onlar <gasps> gelemez, onlar gelemez, onlar gelemez. Sık sık sık, suya da su koy, ay suyu koy. Sakın abi, çıkamadım ki. Ya şu an geminin altındayım. Geminin altındayım şu an. Şuraya kıyıp içeriye gireceğim. Ama canım az. Sıkıntı olmaz benim için. Benim için sıkıntı olmaz. Benim için, benim için, benim için, benim için, benim için. Ben bunları öldürürüm. Biraz canı fazla abi. Fazla oğlum, bunun canı niye bu kadar fazla? Sakın. Oha. Fake, fake. Fake. Oha. Dream Ball aktif diyecektim. Dream falan sahte soğan abi. Dream falan istemedi bu oğlum. Buraya bir şey oldu. O yüzden hemen öldürüyorum. Canlandı. Adam pro adam canlandı. Pro adam canlandı. Pro adam canlandı. Kafasına koy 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 koy. Ay yarım kalp. Kafana bir koy. Ben şimdi senin ben orada bir şeyine yapmaz mıyım? Tane sen benim işime etmiştin. Oldu. Buraya geçedik. My God. Ah. Şurada ne var? Abi bir yerde güzel bir şey olursa şaşıracağım. Tane görmemişim. Hemen protection. Pant şey değişikliği yapıyoruz. Bak şimdi bunu koy. Şu bütün demirleri toplarsam abi benim bir stekten fazla demirim var şu an abi. Bu nasıl fazla demir?
Kötü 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 baktım. Sandık var mı? Nerede yok. Ben şuradan şunu bir öldü. Sonra bu öldü. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şunu öldürürsem iş bitecek. Şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür, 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 öldür. Sandık boş. Çöp. Çöp. Bunun artı iyiydi. O da sonra bitti artı da zaten. Hadi artık yani aldım ben. Son sandığa da bakacağım şimdi. Ama son sandıktan ümitliyim çünkü son. Son sandık her zaman iyidir. Tut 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 tut. O zehirlendim. Ya. Benim yanımda şey varmış ya. Merhaba. Bana ok atma. Bana ok at. Aa, Windows'a bastım. Windows'la alakalı yemin ediyorum. Hı. Öldüm eyasından CTRB. Sonra remove yap abi. Hayır. Hayır baba hayır. Evet, şu an siz an göremiyorsunuz. Ben gidiyorum. Ben artık yani hileyi buldum. Kaç dakikam var? Bir dakika. Hemen karşıya da gidelim. Yani ama yani siz istediniz. Benim psikolojimi bozarak böyle benim böyle işler yapmamı siz istediniz. Yani benim normalde bunu yapamam lazım. Mesela ben buraya normalde şu an yapacak güçte değilim. Hemen ne yapıyorum? Taktik kullanıyorum. Zaten bunları öldürmek benim için hiçbir şey. Bunları öldürmezsem. Şurada sadece eşya... Aha, odun çok işime yarıyor. Odunları toplayacağım. Çünkü odunlara ihtiyacım var. Mesela şu sandıklara baksana. Çok iyi sandık ya. Hani arkadaşlar yani. Anam bunlar bana vurmaya başladı. Vurmaya başladı. Niye? Bize bana niye vuruyorsunuz? Kötü çocuk ya. Bunda çok fazla tahta var. O yüzden burası tahtayı bir köy. Z. Bak sonra basıp basıp gideceğim. Bas kay. Yapamadım. Dur ben biraz basayım ki. Bam. Bak yapmam lazım da yapamadım. Hayır su koydum. Heh. Sık sudan. Suna bas. Çöp ama sadece odunlara vereyim. O yüzden hemen odunları kapsam. Topla. Kas. Yukarı çık. Sandık, sandık, suda var, sandık. Sandığın nerede olduğunu gördüm.
Bu arada usan adayın için endişelenmeyin. Ben onu game mode'da gidip arıyorum yani. Çok önemli bir şey değil orası. Bu odaya, bu mesela şuna bak. Ne var? Çöp. Burada ya oha. Ekip o ekip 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 epik epik ekip. Ekip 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 ekip. Managing waypoints. Oh, I Maggie. CTRB. Sonra remove yap. Yukarı çık. Bam. Suyum yok. Su aldım. Koy. Sık koy. Oha, ben oraya nasıl çıkayım? Bir tane daha su var. Koy. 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 Giydim. Yani onlar ne? Abi artık yeter, ben de zırh manyağı oldum. Masaya bırakmam. Bu ne abi? Ya backpack yapıyor mu? Back. Aa, çanta yapıyor ya. Nasıl ya? Bunlar ne? Tam çanta. Ha ha. Çanta yapmam lazım. Ne yapmam lazım? İnek öldürmem lazım. Yün toplamam. Tin mi? Tin. Tin zorunlu mu? Tin ingot. Tin. Başka bir Aa, başka çantalar da var. Su nasıl yapıyor? Bak şunu da yapıyorum. Warped chest. Yani en son bir sandık yapmam lazım. Warped chest. Beat chest. Beat chest. Tamam, anladım. Bunlar yapalım. Ben su çantalardan birini yapacağım. Onun için su anlık arıyorum. Artık diğer videoda bunları bırakacağım. Zaten time set kullanıyorsun anlık. Şunları da. O şu oğlum çok fazla eşya var. Çok ya. Bunlar fazla. Ben şimdi geldim. Daha demin abi yukarıda ne oldu? Neyse. Oğlum bunlar için neyse odun. Hiç kırmadan almayı çok seviyorum. O yüzden çok mutluyum. Ve Time set day. Creative. Ha. Ve arkadaşlar Kayımada Creative bölgesini söyleyeyim. Ha, şey bitti diye bir şey yok. Ekranda onu bekliyoruz. Yani şu Usana'da gidip seyredin bakın. Waypoint. Bekle ya. Ve şuraya ben bir tane waypoint çekeyim. Ya arkadaşlar şimdi ben videoyu bitireceğim. Şuraya waypoint çekeceğim. Bir de şuraya waypoint çekeceğim. Ve çantayı size yapayım aynen. Neyse arkadaşlar bugün videomu like atmayı, yorum yapmayı hoşça kalın. Bay bay.